Sabah e, YouTube'da bir bu videonun ilkini çekmiştik. Kuzu bayağı halledince devamını çekeceğiz dedik arkadaşlara.
Evet. Evet.
E, Hasan abimiz sağ olsun bayağı yol aldı. Eline koluna sağlık. Abilerimiz çay da demliyorlar. E, grubun bir kısmı e, balıkta. Balığa gittiler.
Hala balıkta sabah.
Evet, alabalığa gittiler. E, kuzuyu çevireceğiz dedik. Tarih söylemiştik zaten sabahleyin.
Evet Fatih.
E, Hasan abi bir saat falan var mı kuzunun?
Aşağı yukarı bir saat kaldı.
Hemen hemen biz şimdi tadına baktık gerçi de.
Bir saat kaldı.
Hani <laughs> bunu bir paylaşacağız dedik.
Bir buçuk, iki, iki, iki saate, iki saate yakın.
Bir ölümsüzleştirelim.
İki saate yakın var.
Ee, bunu bizim dernekle, dernekçe bir, bir burada bir etkinlik düzenleyelim.
Fatih gel böyle. Ya yakın gel Fatih.
Abilerimiz burada hepsi çok Allah razı olsun. Hem e, ümmetin akrabaları misafirperverlikleri gösterdiler. Közde çay final oldu. Onu da abimize teşekkür edelim.
Nuri yok ama.
Mustafa'cığım ne diyorsun?
Valla e, işte ustamla beraber sabahtan önce gittik, kazıkları kestik.
Evet.
Hallettik, ateşi yaktık.
Ateşi yaktık.
Ondan sonra da mevzuyu verdik fırına.
Hazırlıklarımızı yaptık.
Evet.
<laughs> Üstü açık fırına.
<laughs>
Görüntü, görüntü zaten ortada.
ee, bunun, bunun
Bir şey söylemeye gerek yok.
bunun finalini anlatmaya gerek olmayacak herhalde.
E yani finalde de artık bilmiyorum, artık yarın akşama kadar yeriz herhalde bunu.
Fatih'ciğim bu organizasyonu abimlerle birlikte bizim dernekçe burada en kısa zamanda yapalım.
Abi değil mi zengin abi?
Dernekçe e, Hüseyin abi seni de böyle alalım mı?
Tamam geçeyim.
E, mülki amiri e, diyebileceğimiz Hüseyin abi.
Yok amcam, mülk amiri amcam.
Hasan, Hasan dayıdan sonra evet Ümmet abinin dayısı.
Ümmet'in, Ümmet'in, Ümmet'in dayısı, teyzeoğlu, akrabaları zaten.
Dernekçe bizi burada kabul ederler mi bilmiyorum. Gerçi
Ederiz ne demek.
Tabii canım, ne demek? Hiç sıkıntı yok.
bizim dernek biraz kalabalıktır yalnız.
Olsun olsun.
Etmez.
Sıkıntı yok.
Şu yaylaya
Biz hallederiz diyor.
Hasan abi bir
Olur olur da beş kuzu çeviririz. Başka bir şey olmaz.
kuzu değil de dana çeviririz.
E yani.
Kuzu dönüyor. <laughs>
<laughs> Dana çevirebilir miyiz?
Çeviririz.
Neyse akşam arka, arkadaşlar bunun finalini akşam çekeriz inşallah. Daha e, nice videolara görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.